No Man's Sky'a Türkçe yama yapıyoruz. Şu indirme linkini açıklama kısmına ekleyeceğim. Öncelikle bu Nexus moda girip buradan indiriyoruz dosyayı. beş nokta elli dört sürümü var. Manuel indirme yapalım. Bunu yapan arkadaşın da eline sağlık. Teşekkür ederiz o konuda. Yalnız artık pak dosyası değil, direkt klasör olarak yükleme yaptığı için farklı bir şekilde yapacağız onu. Çok da farklı değil. Şöyle buraya çıkart diyelim şunu. Şu ziple artık işimiz kalmadı. Zip'i siliyorum. Zip'i silmemin sebebi kafa karışmasın. Klasörü çıkardık. Klasör burada. Oyunun yüklü olduğu dosyaya gidiyorum şu anda, klasöre. Game Data klasörün içerisindeyiz. Game Data'nın içerisine büyük harfler ile yazılmış mods kelimesini ve klasörünü ekliyoruz. Şu klasörün içindekilerini değil, klasörün kendisini kopyalayıp mods'un içine atıyoruz ve kapatıyoruz buradan. Bunu da artık silebiliriz. Oraya kopyasını aldık. Ve oyunu başlat diyelim. Bakalım Türkçe oldu mu? Evet, oyun Türkçe olmuş. Ayarlar falan yazıyor. Genel görünüm falan. Geri gel buradan. Şuradan oyna diyelim. Bir önceki sevim de silindi zaten. Tekrar bakacağız ona. Bir açılsın bakalım, oyun içerisinde bir şey var mı? Göstermiş oluruz. Menüye girdik. Şurada tritium ve gayet Türkçe Türkçe şeyler yazıyor. Ama oyun Türkçe olmuş. Hayırlı uğurlu olsun. Hadi Allah'a emanet.